19 Mayıs Ümraniye, 15 Mayıs, 15 Temmuz meydandayız arkadaşlar. Bugünkü eylemimiz Tamam, hemen geçelim.
Gelmemeye çalışalım.
Bugünkü eylemimiz 19 Mayıs'ta Ümraniye 15 Temmuz meydandayız. Evet, sırayla gidelim. Konuş abi.
Kolay gelsin.
Adını bir şeyden bahset, nereden geldiğini bahset.
Ya ben Ümit Süngü, Adana'dan geliyorum. Mağduriyetimiz için buraya kadar geldik. Sesimizi duyan yok yani. Davul zurna az geliyor bazılarına.
Teşekkürler Umut kardeşim. Arzu Hanım.
Basın açıklamamız hayırlı olsun. İnşallah hayırlara vesile olur. İyi bir basın açıklaması olur. Sesimizi duyururuz inşallah.
İnşallah.
Yani iyi bir şey olur.
İnşallah temennimiz Evet.
İyi bir sonuç elde edebiliriz inşallah. Bu adalet o ortamında.
Diyelim inşallah. Tanıt abi.
Burada toplanma sebebimiz
Serdar Kocaeli 6284'ün baştan feshedilmesi ve herkes için adalet istiyoruz.
Yıkıldığı bu ortamda gençlerin aile
İsmail Kutluca, Kocaeli Aile Koruma Derneği üyesiyim.
doğum oranlarının düştüğü, ailelerin mutsuzluk
6284 aile yıkım projesidir.
Bir yıl yaşadık açıkçası. Bu dertler giderek çığ gibi büyüyor.
İdris Avar, İzmit'ten katılıyoruz.
Sanırım siyasiler de bunların farkına vardı, artık tedbir alınması gerekiyor.
Aile Koruma Derneği üyesiyim. Tabii ki bu proje ülkemizde uygun olan bir proje değildir.
Birçok mağduriyet oldu. Özellikle çocuklar bu konuda çok mağdur oldular.
Bunun kaldırılmasını talep ediyoruz.
Teşekkürler.
Mağdur çocuklar biliyorsunuz aile ortamında yetişen çocuklarla aile ortamında yetişmeyen çocuklar arasında dağlar kadar
Ben süreç nafaka mağduruyum. Süreç nafaka ekonomik ve psikolojik şiddettir. Süreç nafakanın sonlandırılmasını talep ediyoruz.
Teşekkürler.
fark oluyor, uyuşturucu, daha sonra
Siz?
Ben insan haklarından yanayım.
hırsızlık gibi vakalarda çocukların dağılmış ailelerden gelen çocuklardan olduğu birçok
Kadın ya da erkek olarak değil, insan hakları nezdinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Yeniden Refah Partisi olarak bizler ailenin bütünlüğünü korumak ve ailenin gelişimini sağlamak için bütün zarar veren her şeyi maddedir, dernektir, topluluktur karşısındayız.
çalışmayla tespit edilmiş. Biz de bugün burada toplanma sebebimiz ailelerin dağılmasına dikkat çekmek, ailelerin dağılmasının sebeplerini irdelemek.
Sizlerin de yanındayız.
Bu basın bildirisini düzenleyen söz konusu aile birliği ve
Teşekkürler. Siz abla bir şey söyleyecek misiniz?
İsmim Mustafa. 4 yıldır yerel mahkemede boşama davam devam etmektedir.
Aile Koruma Federasyonu olarak burada bulunuyoruz.
1,5 yıldır çocuklarımı göremiyorum. Hakkımda yalan dolan 6284 yüzünden bu şekilde çocuklarımı da göremiyorum.
Bütün dinleyenlere hoş geldiniz diyorum.
Mağdurum.
Bir açılış konuşması için söz konusu Aile Birliği
Bir an önce bu sorun çözülmesini istiyorum.
Teşekkürler.
Derneği Başkanı Serkan Bey'e söz veriyorum.
Abi çocukları göstermiyor, uzaklaştırma alıyor hani kendi beyanına göre. Onunla ilgili biz de
Değerli konuklar, saygıdeğer misafirler, hepiniz aileme dokunma basın açıklamamıza hoş geldiniz.
hakkımızı arıyoruz yani. Çocukları görmek istiyoruz. Babayı da çocuklardan kafasından silmesini istiyoruz yani.
Teşekkürler.
Malum son yıllarda aile kurumumuza
Çocuklar babanındır. Çocuklar babanındır.
Teşekkür.
şeytani küresel çete ve yerli işbirlikçileriyle kadını erkeğe düşman eden, erkeklerin adalete olan ve devlete olan güven duygusunu sarsmak, nesillerimizi yani çocuklarımızı istedikleri gibi kullanacakları maşaları haline getirmek istemekle bittiler.
6284 sayılı yasa kanunu mağduruyum. İstanbul Sözleşmesi mağduruyum. İki tane nafaka ödüyorum. Mağduruz. Bu işin sonunda çözülmesini istiyoruz. Bir an önce bu işin çözülmesini istiyoruz.
Teşekkürler.
Aile devlet demektir.
Çocuklar babayı istediği halde çocuklar anneye veriliyor.
Aile yıkılırsa devlet de yıkılır. Dolayısıyla ailelerimize ve devletimize karşı paralel bir yapılanma içerisinde olan siyaset, medya ve yargı içerisine sızmış sözde kadın hakları ve eşitlik diye
Babayı istediği halde anneye veriliyor. Anne diye, anne şefkati diye veriliyor. Fakat babanın bir hakkı yok, şefkati yok. Baba insandan sayılmıyor. Aileden sayılmıyor yani. Bu.
Buradan şunu seslenmek istiyorum.
güzel bir söylem ve kavramla gelen
Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı